Şimdi biz dedik ya az önce cümleleri ayırdık dedik. Burada görüyorsunuz birçok fiilimiz var. Yumkin, sonra da yemilu, yuhaviluna, yaklaku, kad iktesebe, lem yektesibha, la tufidu. Bu anlamlarını önce zaten kelimeyi çalışıp geliyorsunuz. Ella yukarinu ve en yahrisu deyip bitti. Biz az önce dedik ilk başta biz cümle çeşidini belirlemeliyiz ve ben 13 tane cümle olduğunu söyledim burada. Bazıları ana cümlesi gibi müstakil cümle olabilir, bazıları yan cümledir. Sizce ilk cümlemizin çeşidi ne? Hemen çiftleşmeye yazıyoruz. İsim cümlesi mi, fiil cümlesi mi? Buyurun. Çiftleşmeyi ilk aklınıza gelen yazabilirsiniz. İlla doğru bilmek zorunda değilsiniz. Çünkü deneme dersimiz. Derste zaten doğrusunu öğrenmek için giriyoruz. Başka fikri olan var mı? İsim cümlesi dedik. İsim cümlesi ise ana ögeleri müpteda ile haberdir. Sizce bu cümlenin müptedası nerede? Hemen yazalım yine. Müptedamız nerede? Hangi kelime müpteda? Ya da nereden başlıyor müpteda? Esbab demişsiniz. Esbab. Esbab kelimesi var mıydı burada? Esalib kelimesini kastettiniz değil mi? Esalib kelimesi. Esalib kelimesi müpteda mı dediniz? Tamam. O zaman şöyle başlıyoruz. Zaten siz evde çalışıp geliyorsunuz. Yani metine kelimesini çalışıp geliyorsunuz. En azından kendiniz bir okumaya çalışırsınız ama sınıfa geldiğinde hemen öğreniyoruz. Hunaka diye başlayan cümleler genelde haber mukaddemdir. Hunaka başta. Mukaddem haber demek şibi cümle dediğimiz, yani cümle olmayan zarf ya da harf-ı cer isim mecrurla gelen içerisinde şöyle var diye anlam katan cümlelerdir. Vardır. Peki ne var? Gördüğünüz gibi müptedası iddetudur. İddetu turukin. Normalde idde kelimesi Türkçe'de sıfattır ama Arapçada mudaflar konum alır. Hunaka turukun müptedamız budur. Esalib ona atıftır. O zaman bir takım teknikler ve üsluplar yani metotlar vardır. Cümlemiz budur aslında. Fakat idde kelimesi geldiğinde iddet, ba'd gibi kelimeler arkadaki mudaf ileyh yapar ama kendisi konumu aldığı için müpteda bu olmuş olur. O yüzden hunaka iddetu turukin ve esalibu deriz. Esalib turuka atfedildiği için bu da mecrurdur ama tenvinsiz olunca kesra alamıyor. Hunaka iddetu turukin ve esalibe.
Az önce size dedik biz birkaç tane benzer cümle vererek de genelde gideriz. Hunaka'nın yerine yani turukun yerine ben başka bir kelime koymak istiyorum. Okuyalım. Siz şu an erkek öğrenci yok. Sesinizi açarak okuyabilirsiniz. Buyurun. Kim okumak ister? Hunaka tabii de, buyurun.
Hocam ben okuyabilirim. Hunake iddetü ku'udetü. Ku'idetun. Ku'idun mu?
Şimdi bu çoğuldur.
Ku'idu.
Hep benzer çoğullara bakar mısınız? Esalibe ise burayı da nasıl okuyacağız? Kavaide.
Kavaidu. Kavaidu.
Mecrur oldu, mecrur tenvinsiz olunca fetha ile.
Evet.
Hunaka iddet kavaid.
Ha.
Birkaç tane kural var. Cümlemiz bu. Yucad kelimesini koymasanız bile hunaka varı zaten katıyor. Orada var demenize gerek yok. Var. Bitti. Hunaka iddet. Tamam. Diğer arkadaşımız okuyabilir mi? Buyurun. Hunaka. Bunu da hareketsiz gelir. Kendimiz okuruz. Ne deriz? Hunaka
Hunake iddetü benatü. Benate.
benatin. Bu tenvini alan kelime olunca kesrası geliyor.
Neden hocam öyle? Ha, anladım.
Kesrası geliyor. Burada tenvinsizdir. Hunaka iddet keza. Tamam. Bunu almış olduk. Tekrar siliyorum. Şimdi ikinci cümleye bir bakalım. Metinde gördüğünüz gibi satırda şu şekilde geldi. Hunaka iddetu turuqin ve asalibe dedikten sonra bir fiil cümle içinde geldi. Cümle içinde gelen fiiller birkaç tane görev alır. Ya haberdir, müptedadan sonra geldiyse, nekra bir kelimeden sonra onu tanımlayıp geldiyse sıfattır. Ellezi elleti'den sonra geldiyse sıladır. Şimdilik bu üçüyle yetinirsek sizce hangisi? Haber mi, sıfat mı, sıla cümlesi mi? Haberimiz vardı bu cümlede. Haber var, müpteda var, mudafileyhleri var. Bitti. Yumkin cümlesine gidiyoruz. İleride inşallah bunlara sürekli üzerine duracağız. Yumkinu mümkündür. İttiba, tabi olmak. Yumkin fiilinin faili her zaman mastardır. Her zaman. En ve mudari fiille gelen mastar olabilir ya da buradaki gibi. O yüzden merfu. Ha zamirinin nereye döndüğüne bakıyoruz hemen.
Ha zamirinin döndüğü kelime iddet turuk ve esaliptir. O zaman iddet turuk ve esalip kelimemiz müpteda fakat nekra, nekradan sonra gelen cümle sıfat cümlesidir her zaman. O yüzden takip edebileceğimiz birkaç tane yöntem ve üslup vardır. Ayna fi terbiyetil hadise, modern eğitimde. Bakınız terbiyetil hadise diye burada hadiseyi terbiyeye sıfat yaptı. O zaman üstteki şu turuk terbiyede biz de kesra yapmak zorundayız. Metin modern eğitimin yöntemleri diye almış. Modern eğitimin, yani eğitimin modern yöntemleri değil. O zaman ona göre değiştirdik. Arada harf hocayla bölmüş kimi? Çocukları modern eğitmede takip edilecek bazı yöntemler var. Vahiye dönen zamirler, üçüncü şahıs zamirler hep bir yerlere döner. O yüzden bilmemiz gerekmekte. Hiye'den kastımız yine iddet kelimesi. O yüzden onu yine pembe ile boyayalım. Vahiye yani iddet esalib ve turuk kel ati. Aşağıdaki gibi. Başlıklar genelde cümle değildir. O yüzden baştakinin fiil olma ihtimali azdır, mastardır. O yüzden bablar bilinmeli. Tecennub. Mastarlarla ilgili biz sürekli üzerine duracağımız mesele sarih mastarlarda mef'ul bihi alan fiilin mastarı ise o zaman arkadaki mudafile onun mef'ulüdür. Yani mastarın mef'ul bihisi mudafileyhi olarak gelir. Tecennubul münafeseti yani rekabetçilikten uzak durmak, kaçınmak. Mukaranatu atfalihim çocuklarını kıyaslamak. Mastarlara yine gidiyoruz. Taklidel ebe. Ne olabilir taklidel ebe? Türkçesini yazabilir misiniz? Taklidel ebe. Hunaka haberde buraya. Taklit mastarın arkasında gelen kelime onun mef'ul bihisi ise nasıl çevireceksiniz? Taklidel ebe desek. Babaya örnek almak ya da taklit etmek. Babalarını taklit eder. Peki kim kimi taklit edeceğini şimdi geleceğiz. O yüzden şuradaki cümlelerle gidiyoruz. Demek ki yumkin cümlemiz sıfat cümlesiydi. Ana cümlemiz isim cümlesi, isim cümlesindeki müptedayı tanımlayan sıfat cümlesi eklenmiş, bitti. İkinci cümlemiz bu cümleydi. Üçüncü cümlemize geliyoruz. Yemilu'den başlıyoruz. Meyil etti diyorsak bir ilası vardır.
Normalde demin iddet kelimesiyle ilgili bir kural anlattık. İddet normalde Türkçe'de sıfattır. Birkaç sıfattır. Birkaç yöntem var. Ne var deriz? Yöntem var. Kaç yöntem var? Birkaç deriz. Yöntem öznedir ama Arapçada mudaf olan kelimeler görev alır. Arkaya mudaf ileyh olarak bırakır. Aynı şekilde ba'd da öyledir. Ba'd'dan iddet'ten farkı ba'd'dan sonraki arkada gelen kelime hep yani çoğuldur ve marifedir. Marife olmasına dikkat ediyoruz. Ba'd olmasaydı elebe'nin konumu ne arkadaşlar? Yemilu men deriz. Men yemilu yazabilir miyiz? Konumu ne yemilin? Yani yemil fiil, elebe'nin konumu ne? Faildir. Çok güzel. Yemil faildir. Peki ba'd kelimesi geldiğinde ba'd onun görevini alıyor. O yüzden merfu oluyor. Ama asıl failimiz mudaf ileyhleşiyor. Bitti. Yemilu men ba'dul aba. Neye meyil ediyorlar? İla dedikten sonra bir mastar gelmiş. Mastar mef'ulüne mudaf olmuş. Buna ne diyeceğiz? Çocuklarını kıyaslamaya meyil ederler. Eğilimliler deriz. Mukarana mastar arkadaşlar. Mastar demek bir eylem. Bir fiil eylemse mastar da eylemdir. Fiilde fail varsa mastarda da fail var. Fakat önde mastarın faili zikredildiği için şu an zikredilmiyor. O zaman mef'ulü geldi görüyorsunuz. Fiilin harfu ceri geldi. Kiminle kıyaslar, kiminle karşılaştırır? Sonra da karşılaştırdığı ismin sıfatı gelmiş. Burayı çevirirsek çocuklarını diğer çocuklarla kıyaslamaya bazı babalar eğilimlidir ya da meyil eder. Yemilu ba'dul âbâi ila ma ila muqaranati atfalihim. İladan sonra zaten kelimenin kesra dışında okunması mümkün değil. Ama mastardan sonraki kelime hep mudaf ileyhtir. Eğer el taksı burada yoksa o da anlam olarak mef'ulüdür. Mukaraneti atfalihim. Mukarana fiili bir harfu cer de alır. O harfu cer de unutulmamalı. Çocuklarını kıyaslamaya meyilli dersek kiminle kıyaslamaya deriz? İşte o kiminlesi ma'a değil bi ile gelmiş. Bir el atfali birden sonra mecrur. El aharin de mecrurdur. Mecrurluğunu gösteren cema muzakker salime mülhak kelimelerde benzer kelimelerde ya ile mecrur. El aharune deriz ama mecrur bir ismi sıfatı el aharine.
Cümlemiz bitti. Sonra da ve diye atıf geldiyse Instagram'da da birçok paylaşım var. Hatta kursa katılmadığınız takdirde de ders olarak takip ederek izlerseniz inşallah istifade edersiniz. Atıftan sonra kelimenin çeşidine bakmalıyız. Eğer bir fiilse, mudari ise mudariye atfedilir. O zaman öne bakıyoruz. Bizde zaten tek fiilimiz var. O da yemilu. Demek ki yemilu'ya atfedilmiş. Peki buradaki vav'dan kastımız kim? Men yuhavil. Men yuhavil taklide. Biz az önce kelimeleri işlerken şöyle dedik. Türkçe'de ne yapmaya çalışır deriz. Arapçada ise harf-ı cer yok. Direkt mef'ul dedik. Yine mastar görüyorsunuz. Arkasındaki mef'ulüne mudaf olmuş. Geldi. Yuhavile'deki vav kime döner? Yazabilir miyiz? Vav'dan kastımız kim? Çoğul evet ama kime döner? Kime belirtiyor? Kişi olarak. Önüne bakarak. Çünkü üçüncü şahısta bir zamir geldiyse önde bir yere dönüyor. Evet, babalara dönüyor. O zaman normalde bu cümlemiz, eğer ben bu cümleyi atf etmemiş olsaydım yuhavil derdim. Sonra da buraya ba'dul âbâi derdim. Bazı babalar çalışır derdim. Ama atfedildiği için fiili artık çektik. Neden? Çünkü önde faili zikredilen fiiller cümle içinde artık çekilir. Yuhavilun. Taklidin onun faili olma ihtimali yok. Çünkü fiil çekildi. Failinden önceki fiil çekilmez bilirsiniz. Taklidel aba yine mastar geldi. Başka babaları taklit etmeye çalışır. Yani çocuklarını kıyaslamaya ve başka babaları taklit etmeye çalışır. Sonra da bir sonraki cümle geldi. O cümlemiz de bu. Hemen çeşidini söylemenizi istiyorum. Nedir çeşidi? İsim cümlesi mi, fiil cümlesi mi? Yazalım. Harf-ı cerle başladığı için hemen isim cümlesi diye aklımıza gelebilir, değil mi? Evet. Şimdi haber mukaddem demek için haber mukaddemin bittiği yerde isim durmalı. Bakınız fiile başlıyoruz. Fi dedik. Aynı deminki ba'd geldi. Ba'd mudaftır dedik. Fi ba'dil ahyan arkasında çoğul marife gelir dedik. Bitti. Bittiği yerde bizde isim mi duruyor? Fiil duruyor. O zaman bu cümlemiz fiil cümlesidir arkadaşlar. Yaklaku endişeleniyor. Men elaba'u. Babalar endişelenir. Meta? Fi ba'dil ahyan. Bazı zamanlarda, bazı durumlarda babalar, anne babalar.